Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun kaza yapmadan önce iki adam tarafından kaçırılmaya çalıştığını hatırlamıştı. Orhun Erhan ile konuştu ve bu adamları hemen bulmasını istedi. Orhun'un bu konuşmalarını duyan Afife paniğe kapıldı. Afife Sultan'a Orhun'un bu adamları bulmasına engel olmasını istedi. Afife cadısının Sultan yılanı ile konuşmalarını duyan Orhun büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Orhun her yerde aradığı düşmanının annesi olduğunu öğrendi. Orhun gerçekten büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak. Orhun'un annesi Şeytan Afife tarafından tuzağa düşürüldüğünü ve neredeyse öleceğini söyledi. Afife hastalanacak ve baygınlık geçirecek. Bu nedenle Orhun ve Afife tartışması son bulacak. Afife cadısı varken zaten Orhun'un başka bir düşmana ihtiyacı yok. Büyük hayal kırıklığına uğrayan Orhun için yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Orhun Sultan'ı sorguladı. Sultan Orhun'a Taşkın ile bir anlaşma yaptıklarını, amaçlarının Orhun'a zarar vermek olmadığını söyleyecek. Sultan, Sahra ile Hira'yı Taşkın'a vermeyi planladıklarını söyleyecek. Afife hastalanınca Hira endişelenecek. Ama Orhun çok öfkeli ve Orhun Hira'nın Afife'yi önemsemesini istemiyor. Orhun bir kez daha Afife cadısı ile yüzleşecek. Orhun artık geçmişte Afife'nin Hira yaptıklarını da öğrenme vakti geldi. Orhun Afife'yi tamamen hayatından çıkarmalı. Benim gibi düşünenler, Afife'yi artık görmek istemeyenler, videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Şeytan Afife, Orhun'a Taşkın'ın çok tehlikeli bir adam olduğunu söyleyecek. Afife Orhun'u Taşkın'dan korumak için bu şekilde davrandığını, Hira ve Sahra'yı Taşkın'a bu nedenle vermek istediğini söyleyecek. Orhun Hira ve Sahra için gerekirse öleceğini söyleyecek. Hira elbette bu konuşmaları kapı ardından duyacak. Orhun Sahra'nın başına gelecek kötülükleri düşünecek. Bu nedenle Orhun Sahra ile karşılaşınca Sahra'ya sıkı şekilde sarılacak. Hira Orhun'un Sahra'ya sımsıkı sarıldığını görünce şaşıracak. Hira yavaş yavaş Orhun'u kalbinde affetmeye başlayacak. Anlaşılan Orhun ve Hira aşkı yakında başlayacak.